Evet, tavuk bilimi Mehmet Özgen.
Abi çok güzel bu ya.
Şinasi ile senin de bir görüntünü çekelim istedim.
Şinasi'nin maşallah var.
Ne diyorsun buna?
Vallahi mükemmel hayvan abi. Benim çok hoşuma gitti bu ya. Pençeyi yaptığı zaman sıkıştırıyor herhalde. Ha?
Şimdi şöyle bir şey var. Deneni söyleyeyim. Pençelerin avladığı hayvanı zehirleyip uyuşturma özelliği var diye duydum. Pençelerinde zehir olabilme ihtimali var diye çok fazla pençelerini elimize almıyoruz.
Vallahi
Çok fena bir şey ya.
takipte ha.
Şöyle biraz yakından alayım ben onu.
Rengi de değişik. Tam cinsi ne bunun?
Bunlar peçeli baykuş diye geçiyor.
Peçeli baykuş mu?
Aynen. Şimdi bu hayvanın senin kanalında benim kanalımı izleyen arkadaşlar biliyor, lakin senin <laughs> kanalda izleyen arkadaşlar bunu bilmeyebilir.
Hmm. <laughs> Isırıyor.
Onlara anlatalım.
Hı hı.
Ben mahalle muhtarıyım. Bunu da bir abimiz ovada gezerken yerde buluyor. Muhtemelen annesi çelimsiz hayvan diye bunu yere atmış.
Hı hı.
Bize getirdiler. Abi ne yapalım diye. Biz de milli parklara başvuruda bulunduk. Birazcık dedik bakacağız, kendine gelsin. Ondan sonra doğaya salacağız dedik. Milli parklara haberini verdik. Bilgileri doğrultusunda biz bu hayvana bakıyoruz. Tabi zaman zaman sosyal medyada bunu izleyen arkadaşlar abi satılık mı, kaç paraysa alalım bize ver gibi.
Yok satılmaz. Doğa hayvanı bu.
Kesinlikle doğa hayvanının yeri doğadır. O sebepten dolayı biz de buna bakıyoruz. Kümesimizde 10. günü falan. Geçen gün bir doğaya salma girişiminde bulunduk. Uçsun diye. Uçamayınca geri getirdik beslemeye. Şimdi bakımına devam ediyoruz. Sana da göstereyim dedim. Kanalında yayınla.
Çok güzel.
Çok özel. Şöyle renklerini de çekeyim elindeyken.
Şöyle arka sırt tüyleri baksana.
Müthiş bir renk var hayvanda ya. Hani özel bir hayvan yani.
Hı hı. Çok güzel. <laughs> Kafaya bak, gimbal drone kamerası oluyor ya bizim.
İlk defa, aynen. İlk defa tutuyorsun değil mi böyle bir şey elinde?
Onun gibi vallahi ilk defa tutuyoruz. Zaten baksana şöyle. Kafa sabit kalıyor.
Aynen. <laughs> Zaten nasıl diyeyim sana?
Gimbal gibi bizim drone kamerası gibi.
2 güne bir tane butu kendiliğinden yiyor. Artık elimizle beslemeyi bıraktık biz buna.
Hı.
Bak heyecan yaptı.
Evet.
İki gündür falan kendi kendine yemeye başladı. Tamam, sıkıldı. Çok fazla da tutmayalım. Yerine bırakacağız onu.
Hı hı.
Bırakın beni diyor.
Götürelim biz.
Videoyu sonlandıralım. Böyle de bir senin hatıran kalsın Şinasi ile. Yakın zamanda doğayı saldığımızda göreceğiz.
Şinasi güzel. Şinasi doğada bir fotoğraf çekelim biz.
Bende profesyonel kamera var. Onunla çekelim.
Olur. Bir gün böyle yolun düştü mü hatta şimdi de ayarlayabiliriz.
Fotoğraf çekelim.
Problem değil.
Hı hı.
Tamam. Var mı söyleyeceğim bir şey? Kapatıyoruz videoyu.
Yok. Gördüğünüz gibi.
Kanala abone olmayı unutmayın da.
Kanala abone olmayı unutmayın.
<laughs> Hadi bakalım, görüşürüz.
Arkadaşlar.
Eyvallah.
Şinasi'ye geldik.
Son bir görüntü alayım. Evet.